Kafam böyle allak bullak. Böyle ne konuşsak, ne anlatsak, nereyi tutsak elimizde kalıyor. Bir sürü mesele var bizi dertlendiren. Bir sürü derdimiz var, bir sürü sıkıntımız var. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki artık İslam'a düşmanlık hat safhaya çıkarılmış. Artık gizliden gizliye değil. Açıktan peygambere sövülüyor. Açıktan Hazreti Meryem'e iftira ediliyor. Açıktan Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya küfrediliyor. Ve bunu bu toprağın adamı olduğunu iddia eden insanlar yapıyor. Ama senin adamım demenle biz seni adam yerine koymuyoruz. Benim dinime kim küfür kutsallarıma kim dil uzatıyorsa, dinimi kim yıkmak istiyorsa, gelecek olan nesli kim bozmak istiyorsa, Allahü Teala'nın bahsettiği, Resulullah Aleyhisselam'ın vaat ettiği gelecekteki fetihleri kim geciktirmek istiyorsa, aha işte biz buradaki herkesle, burada olanlarla, olmayanlarla hepsinin karşısındayız. Bizim gücümüz biiznillah hepsine yetecek kadar çok. Çünkü biz Allah için kavga ediyoruz. Allah için mücadele ediyoruz. O yüzden biz Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Bugün de buraya bunun için toplandık. Allah'ı anmak için, peygamberi korumak, söylemek, anlatmak için, dinimizi korumak için buradayız. Namaz, abdest, cehennem, cennet biliyorsunuz. Şimdi üç aylar geliyor zaten. Kandillerde her sene dinlediğiniz vaazları bir daha dinleyeceksiniz. 5 senedir 10 senedir. Önemli olan dertlerimizi konuşalım. Dertlerimizle de dertlenelim. İman öyle basit bir şey değil. İnandım demekle kurtulunacak bir şey değil. Ben de Müslümanım diyerek Müslüman sayılınacak bir şey değil. Bu dinin, İslam'ın, Kur'an'ın, şeriatın yaptırımları var. Din kimsenin oyuncağı değil. Kimsenin yaşadığı şekilde bir işte değil. Dinin kanunları, dinin ahkamları, dinin kuralları var. Öyle istediğin gibi konuşup istediğin gibi kutsallara dil uzattıktan sonra ben de Müslümanım demek seni kurtarmayacak. Ne bu dünyada kurtaracak, ne de ahirette kurtaracak. Allah bu topraklarda özellikle bu topraklarda yaşayıp da bu toprakların ekmeğini yiyip de bu devletin bayrağının gölgesi altında olup da bu dine, bu diyanete, bu kutsallara, bu toprağa, bu bayrağa düşmanlık edenleri kahru perişan eylesin.